Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Minecraft Türkiye'nin ilk bölümünü çekiyoruz. Ben yapmadan önce biraz alışayım diye fırınlar çalışma masasını yapmıştım. Yani öyle. Yapmıştım zaman harcamayayım diye. Bir tane daha çalışma masası yapacağım. Bu kadar yetmiyor lan. 6 değil. 8 tane yeter. Evet. Bir tane daha çalışma masası yapacağım. Yok lan, çalışma masası nasıldı? Ha tamam. <laughs> Yeni hatırladım. Yanımda dursun. Evet arkadaşlar, dışarıda kar yağıyor. Benim de fakir bir evim var. Çok güzel. Çiçekler de çok güzel olmuş. Evet, ben şu anda ilk önce bir ev eşyaları falan yapacağım. Fırını zaten siz biliyorsunuz. Etrafı kaplıyorsunuz falan öyle. Evet, burada şey yapacağım. Yatak yapacağım. Yatak yapmam için de koyun kesmem gerekiyor. Ondan şey alacağım tabii koyundan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha siktir. Ha siktir. Onun için okları dayadı adamı. Abi. Oyun kasıldı ya. Bir de oynarken arada sırada oyundan çıkabilirim. Çünkü biraz oyun kapanıyor arada. Oklar moklar gitti. Creeper. Has. Nereden vurdu da benim bacağımdan vurmuş. Has. Siktir.
Korunalım. Abo öldüm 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 öldüm. Aa! Öldüm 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 öldüm. Hadi. Aa. Kaç tane attın la? Sanırım ben. La! Dalacağım la sana bu sefer. Dalacağım la. Gel la buraya. Nereye gitti la bu? Nereye gitti? Aha. Oh, öldürdüm. Yaşa. <laughs> Gücüm öldürdüm la. Piç herif. Sanırım ben bu bölümde... Abo Creeper! Sanırım ben bu bölümde <laughs> koyun kesemeyeceğim. Hatta hiç de kesemeyebilirim. Koyun var mı daha onu bilmiyorum. Çok kötü bir şey oluyor bana. Creeper ama nasıl patladı? Ama değil. Bu video sanırım çok sıkıcı geçecek. Kendimi öldürtüp gebertip duracağım.
Arkadaşlar arada şey videoları da çekeceğim. Nasıl desem, yaratıcı videoları da çekeceğim. Yani her şey serbest, her şey bedava. <laughs> Ölmek yok, şey yok. Kasklar falan hepsi bedava. Altınlar bedava geliyor. Yumurtamız oldu. Civciv çıkar mı lan? Arkadaşımız burada gelecekti. Onunla beraber oynayacaktık ama şey oldu. Beraber bir şey açamadık. Sorun yaşadık o konuda. Bilen ve fikri olan varsa lütfen yorum olarak yazsın. Çoklu oyuncu da yapamadık ne yazık ki. Kır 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 kır. Anca yürüyoruz. Kar yağıyor. Abo ondan. Siktir, buraya düştük. Ne yapacağız? Dur şunları toplayıp çıkayım. Batarya gibi. Ya kaç tane lazım ki? 1, 2, 3, 4 tane. Tamam. Hallettik. Arkadaşlar yatak yapamayacağım bölüm. Yatak yerine belki şifreden yapabilirim. Yani hile. Şifreden de yapabilirim. Yani şifreden şeyleri yapıp bir şeyler yapıp işte. Bunlar kapı yapmışlar. Ne yani. Oha, buraları kim kazmış lan? La tavuklar siz mi kazdınız? Ben meşale yapayım değil mi? Yanımda kömür var mı? Hadi gidip kömür toplayalım. Arkadaşlar benim evimin yeri de süper oldu. Yeri kazdıkça kömür çıkıyor. Ocakta bir sıkıntı yaşamıyorum.
Evet, tavuk götürüyorum, zombi eti. Gır gır gır. Gır gır diyecekler artık. Gır gır gır. Creeper patladı. Abo. Biz kaçalım hemen. <laughs> Yoksa öldüreceğiz. Öldürüleceğiz ya da öleceğiz. Arkadaşlar biliyorum ben bu konuda yeniyim. Şimdi siz çok sıkılıyorsunuzdur ama ikinci bölümde sizin yorumunuzu bekleyip çoklu oyuncu yaparsak çok eğleneceğiz. Arkadaşımız bizi güldürür. Eğlenirsiniz yani. Bum lak çık çık lak lom. Lakin oyun takıldı. Ha, takılmamış. Arkadaşlar vallahi sizin şansınıza oyun hiç takılmadı. Süper bir şey oldu. Şimdi ben ne yapacaktım? Meşale. Kömür var mıydı? Yumurtaları koyalım. O neydi lan? O neydi kız? <sighs> İleri marş.
Koridorda yağmurun altında öldük. Ne güzel çalışma masası da gitti. Mis gibi oldu. Ben bir tane daha şey mi yapsam ya? Sandık. Çünkü buna yetmeyeceğe benziyor. Arkadaşlar videodan sonra şey çekeceğim. Şey videosu yaratıcı kaç dakika olmuş? 12. 2 dakika sonra bırakacağım. 15 dakika olacak videolar. 2 değil 3 dakika. Ve her zaman <laughs> evde başlayacağım. Tabela yapmaya çalışacağım. Tabela yapıp Minecraft TR yazacağım. Yani Minecraft Türkiye yazacağım. Yani arkadaşlar 2 dakikamız var. Aa, yumurta. Sal. Lan. Karısına adam gibi gel. Ben korktum. Vallahi ölmeyeyim. Ben kaçayım. Kaç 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 kaç. Hadi zombi neyse onu öldürürüm de. Şimdi arkasından iskelet falan gelir, sıçarım. Bakalım. Evet arkadaşlar, birazdan oyunu bitireceğim. Eve gidelim, oradan bitireyim. Sonra eve gidene kadar bir dakika geçer. Şimdi belki 16 dakika falan olur. Evet arkadaşlar, sizin beğenilerinizi ve video yorumlarınızı bekleyeceğiz. Unutmayın, çoklu oyuncu ile ilgili bilginiz varsa lütfen bana da söyleyin, çünkü o Toprak Kasapoğlu da bize katılması bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Minecraft Türkiye'den iyi günler. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz.